Tarihi Başçarşı Meydanı Saraybosna'nın kalbi. Tarihi meydan restorasyon ve ışıklandırma çalışmalarının tamamlanmasının ardından görkemli bir törenle açıldı. Saraybosna'nın tarihi Başçarşı Meydanı için yapılan ve TİKA koordinasyonunda yürütülen restorasyon çalışmaları tamamlandı. Başçarşı Meydanı'nın açılışı dolayısıyla bir de tören düzenlendi. Törene Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçisi Cihat Erginay, TİKA Saraybosna Koordinatörü Hüseyin Şanlı ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tören kapsamında Başçarşı Meydanı'na çıkan Saracı Sokağı'nda açılış için kurdele kesildi.
Saraybosna'nın kalbi, Saraybosna'nın
Açılışta konuşan Büyükelçi Erginay, Başçarşı'nın Saraybosna'nın kalbi ve Saraybosna'nın ise Bosna Hersek'in kalbi olduğunu söyledi. Törende Bosna Hersek yöresine özgü halk oyunları gösterisi de yapıldı. Katılımcılar ayrıca eski Başçarşı fotoğraflarının bulunduğu sergiyi de gezme fırsatı buldu. İsrail askerleri bıçak